Merhaba Kids and Dilly Toys takipçileri. Bugün sizinle ve bebeğim Ayşe ile birlikte kinetik kuma gömülü hayvanları bulacağız. O zaman hadi kepçemizi alarak onları bulalım. Kepçemizi getirdik. Birinci hayvanımızı bulduk. Hadi onu şimdi sepetimize atalım. Sırada ikinci hayvanımız var. Bakalım o acaba neymiş? Sanırım burada bir şey var. Evet, ikinci hayvanımızı da bulduk. Hadi ikinci hayvanımızı da sepete atalım. Sırada üçüncü hayvanımız var. Vay canına, bunu hemen bulduk. Hadi üçüncü hayvanımızı da sepetimize atalım. Şimdi sırada dördüncü hayvanımız var. Evet arkadaşlar, dördüncü hayvanımızı da bulduk. Hadi onu da şimdi sepetimize atalım. Şimdi sırada beşinci hayvanımız var. Beşinci hayvanımızı da bulduk. Son olarak altıncı hayvanımız var ve son hayvanımız. Acaba o nerede? Şurada olabilir mi? Burada değil sanırım. Evet, burada değil. Şuraya bakalım. Burada da değil. Son bir de buraya bakalım. Aa, buradaymış. Ve son hayvanımız. Kepçeyi yerimize bırakıp hayvanlarımızı tanıyalım.
Evet arkadaşlar, hadi şimdi hayvanlarımızı tanıyalım. Burada bir tavşancığımız var. Elinde de tatlı bir havuç. Havuç yemeyi seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Peki, tavşanın İngilizcesini biliyor muydunuz? Doğru bildiniz. Rabbit. Sıra ikinci hayvanımızda. İkinci hayvanımız ise bir kedi. Peki siz kedinin İngilizcesini biliyor muydunuz? Kedinin İngilizcesi cat. Onu da tavşanın yanına bırakalım. Sıra üçüncü hayvanımızda. Üçüncü hayvanımız ise bir fil. Filin İngilizcesi elephant. Bu filimiz pembe, yani pink. Arkadaşlar, pembeyi sevenler yorumlar kısmına yazabilir mi? Sırada ise bir atımız var. Atın İngilizcesi horse. Atlar çok iyi koşarlar, biliyor musunuz? Ve onun şapkası da çok güzel. Şapkası sarı renkte, yani yellow. Sırada beşinci hayvanımız var. Hadi onu da alalım. Bu da bir köpek. Köpeğin İngilizcesi dog. Bu arada köpeğimiz gri renkte. Şimdi ise son hayvanımız var. Hadi son hayvanımızı da alalım. Son hayvanımız ise bir maymun. Maymunun İngilizcesi monkey. Biliyor musunuz? Maymunlar muz yemeyi çok sever ve bu maymunun rengi mor. Yani benim en sevdiğim renk. Siz de mor seviyor musunuz? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bize eşlik eden Ayşe'ye çok teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorumlar kısmına yorumları yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.